Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle çok özel ve içimi ısıtan bir konudan bahsetmek istiyorum. Dilsiz ve sağır olan Müslümanlara İslam'da nasıl bir yer verilmiş? Bu mesele beni hem duygulandırdı hem de dinimizin ne kadar merhametli olduğunu bir kez daha fark etmemi sağladı. O yüzden samimi bir şekilde içimden geldiği gibi sizinle konuşmak istedim. Hazırsanız gelin bu güzel konuya birlikte bakalım. Hayatımızda bazen konuşamayan ya da duyamayan kardeşlerimizle karşılaşıyoruz. Belki bir akrabamız, belki bir komşumuz. Peki bu durum onların Müslümanlığını nasıl etkiliyor? Hemen şunu söyleyeyim. İslam'da hiçbir engel bir insanın imanına gölge düşürmez. Dilsiz ya da sağır olmak birinin Allah'a olan sevgisini, ibadetini eksiltmez. Mesela bir insan diliyle kelime-i şehadet getiremiyorsa, kalbiyle bunu tasdik ediyorsa o zaten Müslümandır. Bu beni çok etkiledi. Çünkü dinimiz kalbe bakıyor, şekle değil. Peki ibadetler konusunda ne oluyor? Namaz kılmak, dua etmek gibi şeyler hepimizin hayatının bir parçası. Eğer bir kardeşimiz konuşamıyorsa mesela dua edemeyecek mi? Hayır, öyle değil. O içinden geçirdikleriyle, kalbiyle Allah'a yöneliyor. Namaz kılarken belki sesli bir şey söyleyemiyor ama niyetini kalbine yerleştirip hareketleriyle ibadetini yapıyor. Sağır olan bir Müslüman da aynı şekilde belki ezanı duyamıyor ama namaz vaktini biliyorsa o da ibadetini yerine getiriyor. Bu bana Allah'ın herkese bir kapı açtığını gösteriyor. Sizce de bu çok güzel bir rahmet değil mi? Bu konuda beni en çok düşündüren şeylerden biri dinimizin bu kardeşlerimize karşı bize de bir sorumluluk vermesi. Mesela onlara İslam'ı anlatmak istiyorsak bunu işaretlerle, yazıyla, sevgiyle yapabiliriz. Bir keresinde sağır bir komşumla karşılaşmıştım. Ona selam vermek için gülümsedim. El işaretiyle halini sordum. O kadar mutlu oldu ki o an aramızda sözsüz ama çok güçlü bir bağ kuruldu. İşte bu bize birbirimize destek olmamızı öğretiyor. Bir de şu var. Bu kardeşlerimiz belki bizim fark etmediğimiz bir imtihandan geçiyor. Ama Allah kimseye taşıyamayacağı bir yük vermiyor. Onların kalbiyle ibadet etmesi bizim dilimizle ettiğimizden daha az kıymetli değil. Ben bazen düşünüyorum. Acaba ben de ibadetlerimi onların kalbiyle ettiği kadar içten yapabiliyor muyum? Bu hepimize bir ders aslında. Önemli olan niyet ve samimiyet. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Dilsiz ve sağır Müslümanlar bizim kardeşlerimiz ve Allah katında çok kıymetliler. Onlara sevgiyle yaklaşmak, destek olmak hepimizin görevi. Bu videoyu hazırlarken bunu daha iyi anladım ve içim huzurla doldu. Sizler ne dersiniz? Bu kardeşlerimize nasıl daha çok kol kanat gerebiliriz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.